Selam arkadaşlar, ben Onur Bozkurt. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, bereketli günler dilerim. Bizde kurban hazırlıkları tam gaz devam ediyor. Bugün yine yoğun bir gün olacak. Kurbanlık satışlarımız devam ediyor. En son yüz otuz kurbanlık verdik. Eskişehir Satılmışoğlu Mahallesi'ndeyiz. İsteyen gelip yerinde görebilir. Evet, bugün neler yapacağız onlardan bahsedelim biraz. Hem ufak tefek işlerimiz var, hem de satış olursa kurbanlık işaretlemelerini yapacağız birlikte. Önce gelin beraber gezelim. Kurbanlıklarımız nasıl bir bakalım arkadaşlar. Evet, bugün günlerden dört Haziran iki bin yirmi beş. Kurbana da iki gün kaldı. Bir yandan hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bir yandan da kurbanlık sayımızı bayağı azalttık. Bir yandan satışlarımız da devam ediyor. Burada da kurbanlıklarımız var bu şekilde. Numaraları hep kurbanlıkların sağ tarafına vuruyoruz. Kesim günü yatırdığımızda yukarıda gözüksün, belli olsun diye çünkü. Şöyle bir gezelim. Yani sol tarafı boş diye şey yapmayın. Sağ taraflarında numara var buradakilerin hepsinin. Burası komple bitti. Hepsi satıldı yani bu gördüklerinizin. Sadece şu kısım var, bakın orada farklı bir bölme var. Orada hayvanlar var. Bir yandan <laughs> işte, dur, vurmaya da başlamış bunlar ya, vurmuyordu. Şu bölmedekiler de var satılık arkadaşlar. Oradan devam ediyoruz. Bu kısım komple bitti, satıldı. Burada satılık kalmadı. Hepsinin numarası var buradakilerin. Keçimiz de var. Şöyle bir dolaşalım aralarında. İşte niye böyle yapıyorsun sen? Gel bakalım. Yani herkes neye para verdiğini görsün istiyorum. Biz de hayvan alıp kaçmak yok. Gelip bakıyorsunuz, seçiyorsunuz, işaretliyoruz. Kesim günde gelip alıyorsunuz. Sistemimiz bu şekilde. Devamlı çekimler yapıyoruz sosyal medyada.
Evet, biliyorsunuz buradaki kurbanlıklarım bitince şunları almıştım. Bunlardan devam ediyordum. Şimdi onların yanına da bir girelim. Bir kısmı burada dışarıda. Bir kısmı da burada içeride. Bu kısımda da dişlerimiz var. Evet, şimdi müşterilerimiz gelmeye başlıyor. Ee, işaretleme yaptıkça, fırsatta buldukça videolarını çekeceğiz. Beraber işaretleyeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Tüm yetiştiricilere, satıcılara hayırlı bereketli pazarlar olsun inşallah. yüz otuz bir, yüz otuz iki, yüz otuz üçü de verdik şimdi. yüz otuz bir de şurada. Yoğunluktan çekemedik. Şimdi yüz otuz dörtteyiz. yüz otuz dördü işaretlerken çekeceğim.
Osman abiyle görüştün mü?
O git, gene şeye gitti o ya, Bulgar'a gitti.
Ee,
Ayşe ablayla ikisi de gitti. O yaz geldi mi orada.
yüz otuz dört.
yok, beni tanır yani söylediği zaman. Tarif ettiysen.
Salma Engin.
Ya bu mu benim?
Tabii o senin. Onu beğendim. Dedemin niyetine sonra alıyoruz ya, bu da senin.
He. He.
Çünkü kesilirken dedenin vekaletine veriyoruz.
Çift rakam iyi. Tabii.
Bunda da sana sordu o yüzden numaraları karıştı.
Kart verecekler ya. Hayır.
yüz kırk altı senin.
Son rakam benim. Evet, bunu söyle.
Tamam. yüz kırk beş, yüz kırk altı. Hayırlı olsun.
Bunu çektiniz mi?
Akşam bereketi. Gece oldu. Satışlarımız devam ediyor hala. yüz kırk yedi işaretledik. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bir başka projemize. Şu güneşli gördüğünüz kısım. Buraya güneşlik file aldım. Şu kısım arkadaşlar, gördüğünüz kısım açık alan. Gün boyu burada insanlar oluyor. Çalışanlar oluyor. Müşteriler geliyor gidiyor. Orta kısım resmen kavruluyor. O yüzden buraya e, sürgülü bir gölgelik yapmak istedik. İstediğimiz zaman açıp kapatabileceğimiz. Böyle böyle çiftliği geliştirmeye çalışıyoruz. Bir tarafı satmak, bir tarafı da hizmeti güzelleştirmek amacımız. Şimdi başlıyoruz babamla birlikte çalışmaya. Şunları yerde yaptık. Şimdi babam kaynağını yapıyor yukarıda. Bunlar halatın geçeceği, çelik telin geçeceği yer arkadaşlar. Aynısından bir tane de şu karşıya taktık. Tam şurada var.
Bakayım ya.
Çelik tel çektik. Evet, şimdi çelik tel çektik. Kara binalarını tutturduk şu şekilde. Şimdi bu taraftayız. Babam şimdi çelik telin geleceği yere, kancanın geçeceği yere inşaat demiriyle kaynak yapıyor. Tam şu açık kısmı kapatacağız. Evet, burada da gölgelik file montajını tamamladık. Burası çok güneş oluyordu, kavruluyordu. Kurban hazırlıklarına başladık. Böyle bayağı güzel oldu. Serin oldu. Bunaltmıyor da. Hem bunlar hava da alıyor. Şu güneş şuradan geliyor. İçerisini bayağı etkiledi arkadaşlar. Şöyle bitmiş hali. Ve teli de görüyorsunuz. Buradan şuradan şuraya kadar tel uzattık. Burası da aynı. Buradan buraya da bir tel çektik. Sonra kara binalarla tutturduk. Hadi bakalım hazırlıklara devam edelim. Şimdi Eva'dan harfler kestim. Şunlar. Bunları duvara yapıştıracağım. Bu projemizin de sonuna geldik. Ü'lerin noktalarını yapıştırıyoruz. Silikonladım hepsini tek tek. Çiftliğimizde görsele de önem veriyoruz. Evet, böyle güzel oldu. Bu da şöyle uzaktan hali.
Çiftliğimizin ismini duvara yapıştırdık. Evet, şimdi bir de ekstra olarak şu logoyu ekledim. Bu da baya güzel durdu. Son hali bu şekilde. Yorumlara da bekliyorum. Evet, şimdi kurban hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bunu buraya takacağım, sabitleyeceğim. Bu cıklar yardımıyla alttan üstten iki tane atayım diye düşündüm. Kurbanda kullanmak isteyen olur dedim. Kolaylık olsun. Belki üç de atabiliriz. Evet, bu da tamam. Kurban da elimizin altında olsun. Üç tane attım. Ha.
Hayırlısı oldu.